Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçeklerimizde bulunan hastalık, böcek ve çiçekteki kötüleşmeler için bir e, kür hazırlayacağız. Bunun için bir diş sarımsağımızı rendeliyoruz. Ben kabuğuyla birlikte rendeleyeceğim. Şöyle temiz bir kavanozumuzun içerisine bunu döküyorum. Bir de e, bir tane patatesimizin yarısını rendeleyeceğiz. Hatta yarısından biraz daha az. Ben kabuğuyla birlikte rendeledim. Çünkü kabuğunda da vitaminler var. Bunlardan da faydalansın diye kabuğuyla beraber rendeleme işlemini yaptım. Bunu da kavanozun içerisine döküyorum. Kavanozun içerisine e, kaynar suyumuzu döküyorum. Ağzını da bir güzel kapattık. Bu şekilde soğunca bu şekilde altı saat kadar bekletiyoruz. İyice soğ- soğumuş olacak zaten. E, süzme işlemimizi yapacağız. altı yedi saat kadar dinlendirdik. Rengi de bu hale geldi. Şöyle bir tekrardan çalkalattırıyorum. Açalım. Süzme işlemini yapıyorum. İçerisine biraz daha dinlenmiş su ekleyeceğim şimdi. Yarım litre kadar. Sprey şişesinin içerisine dökeceğim. Sprey şişem bir litre benim. Siz de öyle ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunu çiçeğimizde bulunan hastalık, e, böcek vesaire çiçeklerde bulunan kötüleşme için kullanabiliriz. Bunu toprağına sıkma işlemi yapacağız. Eğer ki e, çiçeğinizin üzerinde de akarlar gördünüz, orada da uygulayabilirsiniz. Benim bu çiçeğimde herhangi bir üzerinde bir böcek, akar vesaire bir şey yok. Ama size de göstermek için sadece şu anda toprağına sıkacağım. Bu sarımsağın kokusuna e, sinekler de gelmiyor. Bu arada ben çoğu saksımın içerisine şöyle defne yaprağı koyuyorum. Defne yaprağın kokusunu da sevmediği için onu da koyabilirsiniz. Arada bir alıp yenileyebilirsiniz defne yaprağını.
Şimdi çiçeğimizde kötüleşen çiçekler için bir vitamin de aslında bu. Ben size bir de bu çiçeğimi göstereyim. Buz çiçeği aldığımda daha büyüktü aslında, daha gürdü. Ama bir hastalandı, yani yapraklarını döktü. Şöyle eski yapraklarını görebilirsiniz. Sarı ve buruşmuş durumda. Şöyle yumuşak zaten. E, sarartıp döküyor üzerinden. Daha sonra ben ona bu tarifi uyguladım. Toprağına ve üzerine fıslatma işlemi yaptım. Sonra çiçek kendine geldi ve böyle yeni yeni filizler verdi. Zaten belli ediyor da kendisi. Şu eski dalı, şu da yeni dallarından siz de görebilirsiniz. Yani böyle bir durum yaşıyorsanız eğer bu vermiş olduğum tarifi uygulayabilirsiniz. Ben e, bunda böyle çok fazla e, sararma olduğunda e, yapraklarını üzerinden alıyorum ama iyice kuruduğunda alıyorum. Eğer buz çiçeğiniz varsa öyle de yapabilirsiniz. Benim bu videoda söyleyebileceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.